Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz Projexpert Danışmanlık'tan Sayın Emel Akbaş İDİKUT. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sema Hanım, merhabalar.
Merhaba. Bizler ve izleyicilerimiz öncelikle Sayın Emel Akbaş İDİKUT kimdir tanımak, tanışmak isteriz. Buyurun.
Tabii ki e, ben Emel Akbaş İDİKUT, bin dokuz yüz seksen beş İstanbul doğumluyum. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi İşletme Bölümü Yüksek Lisans mezunuyum. on beş yıldır gayrimenkul sektörü içerisinde Sinpaş G O, Torunlar G O, M R Properties, Gül Yapı gibi çeşitli kurumsal firmalarda pazarlama, proje geliştirme ve satış yönetme, yöneticiliği yaptıktan sonra ekip arkadaşlarımızla beraber gayrimenkul sektöründe daha detaylı hizmet verebilmek için Proje Expert danışmanlık firmasını kurduk. Burada da brokerlık görevimi yerine getiriyorum. Evliyim, iki çocuk annesiyim.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Evet, e, peki eşiniz aynı sektörde mi?
Evet, eşim de e, mimar. O da yine on beş senedir. E, ben e, genelde satış ve pazarlama kısmında görev alıyorum. O da şantiyelerde şantiye şefi olarak e, aynı sektöre hizmet veriyor.
Evet. E, böylece aynı sektörde çalışmanın belki de faydalarını bile görüyorsunuzdur, değil mi?
Tabii ki, çok, tabii ki, evet.
Evet. Şimdi biraz da firmanız hakkında detaylı bilgi rica edebilir miyiz sizden?
Tabii, e, Proje Expert Gayrimenkul on beş yıllık gayrimenkul tecrübesiyle e, hem inşaat hem de gayrimenkul sektöründe yeni bir perspektif kazandırmak üzere e, kuruldu. E, bireylerin en büyük gay-, yatırımları olan gayrimenkul yatırımlarında daha uzman kişilerce, daha ehil e, ve daha nitelikli e, hizmet verebilmek amacıyla bir araya gelmiş emlak e, gayrimenkul profesyonellerinden oluşuyor Proje Expert Gayrimenkul. Benimsediğimiz tam kapsamlı hizmet anlayışıyla sadece bireylere gayrimenkul yatırımlarında aracılık etmenin yanı sıra gayrimenkulle ilgili her konuda mimarlarımız, avukatlarımız, mülk yöneticilerimizle ihtiyaçları olan her konuda danışmanlık hizmeti sağlayan bir ekibiz. Asıl uzmanlık olan alanımız olan projelerde ise müteahhitlere daha nitelikli, daha başarılı, hem inşaatında hem satışında daha başarılı projeler geliştirmek üzere danışmanlık hizmeti veriyoruz.
Evet, oldukça e, ciddi bir hizmet ağına sahipsiniz.
Tabii ki. Özellikle geliştirdiğimiz otuz proje ve sekiz bin üzerinde e, konutun ardından bu konuda oldukça iyiyiz diye bir iddiamız var.
Şimdi gerçekten rakamlar o kadar yüksek ki <clears throat> otuz proje, sekiz bin üç yüz seksen iki konut, dört yüz yetmiş beş ticari alan.
Evet, bunlar satışına imza attığımız e, sayılar, gerçekleştirdiğimiz sayılar.
Şimdi burada e, abesle iştigal olacak ama farkınız nedir diye soracağım.
<laughs> Ee, az önce de bahsettiğimiz gibi biz gayrimenkul sektöründe artık alışılagelmiş düzenin değişmesi gerektiğine inanıyoruz. Biz burada bir e, hizmet anlayışında devrim yapmak üzere Proje Expert Gayrimenkul'ü kurduk. Gayrimenkul yatırımı e, bir insanın markete, kasaba ya da görevliye danışacağı kadar ucuz olmamalı. Nitelikli uzmanlar tarafından, yani dünyanın her tarafında böyle, nitelikli uzmanlar tarafından yönlendirilmeli. Bu, bu uzmanlar sadece satış konusunda nitelikli olan kişiler değil, gayrimenkul yatırımının içerisinde ekonomi, finans, hukuk, mimarlık, e, iletişim gibi, istatistik gibi birçok bilim dalını, e, bilim dalını içeren bir e, sektör ve uzmanlar da bu şekilde uzmanlar olmalı. E, bu anlamda bizim en büyük farkımız bence ekibimiz. E, bizim ekip arkadaşlarımız e, hepsi yüksekokul ve üzeri mezuniyet derecesi ve sektörde tecrübesinin yanı sıra e, devletin belirlemiş olduğu uluslararası <coughs> seviye beş e, nitelikli emlak danışmanlığı sertifikasına sahip e, ve e, az önce saydığım hukuk, finans gibi destek hizmetleri de e, eğitimlerini almış e, kişiler. Ayrıca ekibimizde görselliğin her şey olduğu bu dönemde günümüzde e, portföylerimizi en iyi şekilde tanıtabilmek amacıyla ekibimizde profesyonel fotoğrafçımız, art direktörümüz, avukatımız, mülk yöneticimiz, mimarımız e, bulunuyor. Başka hangi gayrimenkul sektöründe, hangi gayrimenkul ofisinde bu kadar e, nitelikli personel var ben de bilemiyorum. Bu nedenle herhalde e, ekibimiz bizim en büyük farkımız.
Evet, gerçekten de öyle. Peki firmanızın asıl hedefleri nelerdir?
Asıl hedefimiz bu sektöre yeni bir soluk kazandırmak. Daha kurumsal e, ofislerce, daha uzman ekiplerce e, yönetilen, e, sürdürülen bir meslek haline gelmesini sağlamak. E, bu bağlamda biz de sektörün en güvenilen, en çok tercih edilen danışman mar- danışmanlık markası olmak istiyoruz.
Evet. Neden bu işi seçtiniz?
E, çünkü biz bireylerin, yani herkesin en uzman olduğu iş, işi yapması gerektiğine inanıyoruz. Bizim en iyi bildiğimiz ve en severek yaptığımız iş bu. O yüzden bu sektörü tercih ediyorum.
Evet. Müşterilerinizden gelen talepler en çok hangi yönde?
Son dönemde ağırlıkla yabancı müşterilere Türkiye'deki yatırımlarında danışmanlık yapmakla beraber Türk müşterilerimize de Avrupa'nın pek çok ülkesinde ve Amerika'daki yatırımlarına aracılık ediyoruz. Ama hem yerli müşterinin hem yabancı müşterinin ortak talebi doğru fiyat.
Doğru fiyatla yatırım yapabilmek. Bu kapsamda da devlet e, geçtiğimiz Mart ayında öncelikle yabancılara e, ekspertiz değeri belirleme zorunluluğu getirdi. Umarım en kısa zamanda Türklerde de olur ve herkes doğru fiyattan gayrimenkul sahibi olmuş olur.
Evet, bu gerçekten çok önemli. Peki bu işin zorlukları nelerdir desek bize neleri sıralayacaksınız?
Ee, Pek çok zorluğu olmakla beraber bence asıl zorluğu hem proje geliştirme kısmında hem de e, gayrimenkul yatırım danışmanlığında e, herkesin bu e, işi bildiğini veya yapabileceğini e, düşünmesi. Bu tüketiciden e, tutun müteahhite e, veya işte daha önce verdiğim örnekler gibi bakkala manava kadar herkes e, emlakçılık yapabileceğini veya müteahhitlik yapabileceğini e, düşünüyor veya öyle hissediyor. E, Bugüne kadar bu şekilde süregelmiş bir süreç. E, Sanırım işimizin en büyük zorluğu e, asıl layıkıyla yaptığınızda bu işin bu kadar olmadığını gösterebilmek.
Evet. Bu işin keyifli yanları?
Ee, yeni insanlar tanımak kesinlikle. Ee, pek çok e, yeni insanla e, tanışıyoruz. E, ve onların hayallerine, beklentilerine aracılık ediyorsunuz, ortak oluyorsunuz. E, onlarla beraber dekorasyon yapıyorsunuz. E, mesela en sevdiğim kısımlarından biri e, beğendiği gayrimenkulde oturup onlarla beraber AutoCAD üzerinde takıldığı noktalarda buraya şunu yapabiliriz, buraya buraya bu odaları birleştirebiliriz. E, dükkansa büyük bir giriş açalım, şuraya bunu yapalım dediğimiz kısımda onların hayaline ortak olmak e, benim en keyif aldığım kısmı.
Evet. Sizin en güçlü yönleriniz nelerdir desek?
<laughs> Ee, bizim en güçlü yönlerimiz e, az önce de bahsettiğim gibi e, kesinlikle kurumsal duruşumuz, e, eğitimli ekibimiz, yani bu işin hem teorini hem de pratiğine hakim olmuş olmamız, kurumsallık ve vizyoner bakış açısı.
Peki, bugüne kadar işinizde karşılaşmış olduğunuz en büyük problem neydi ve bununla nasıl başa çıktınız?
E, gayrimenkulde <laughs> pek çok zorlu problemle e, karşılaşıyoruz haliyle. E, ama sanırım benim hayatımda karşılaştığım, e, deneyimimde karşılaştığım en büyük problemlerden biri bundan birkaç sene önce yine yöneticiliğini gerçekleştirdiğim büyük bir e, büyük ölçekli bir projenin lansman döneminde olmuştu. Ee, biz Türkler biliyorsunuz her şeyi son dakikada yapmayı severiz. Yine böyle son dakika e, satışa çıktığımız bir projede e, mimari departmandan gelen işte bir numarataj hatasından kaynaklı e, günde altı yüz elli daire sattığımız bir e, projeydi. E, bu numarataj hatasından dolayı bu altı yüz elli satışın iki yüz tanesi e, maalesef yanlış e, satış olmuş e, oldu. E, o günün sonunda bütün yöneticiler artık istifa mektubunu hazırlarken ben Ve mimari departmanın müdürüyle beraber sabaha kadar oturup işte doğru o satışları doğru yerlerine yerleştirdik. Hiç kimseyi mağdur etmeyecek şekilde, müşterileri, müşteri memnuniyetini etkilemeyecek şekilde. Ta ki son on iki daire kalana kadar, on on iki daire kalmıştı. Bunlar için de gayri, e, yönetim kurulu başkanından özel bir izin alarak sattığımız fiyattan çok daha şerefiyeli dairelere geçirerek kendilerini bu yaşattığımız mağduriyetten dolayı onu da o şekilde atlatmıştık. E, o bir hafta boyunca eve gidemeyip ofiste uyumuştum. E, hem e, satışların yoğunluğundan hem de bu tür hani müşteri memnuniyetini etkileyebilecek e, bir olayı e, çözüme kavuşturana kadar e, sanırım karşılaştığım en zorlu deneyimlerden biriydi.
Evet, tam bir kriz yönetimi olmuş.
Evet.
Gerçekten bunda e, soğukkanlılıkla tecrübeyi konuşturmak çok çok önemli diye düşünüyorum. Başarı nedir sizce?
Başarı bence insanın yaptığı işi sevmesi ve ona saygı duymasıyla başlar. Siz kendi işinizi seviyorsanız, saygı duyuyorsanız bunu layıkıyla yapmak üzere daha çok çalışırsınız, daha çok çabalarsınız. Bu da sizi başarıya götürür. Yani kısaca sonuç değil, süreç odaklı çalışabilmek ve bunu sevgiyle yapabilmek. Ne yaparsan yap, aşk ile yap.
Aşk ile yap.
Aynen öyle.
Bugüne kadarki en büyük başarınız neydi desek?
Bugüne kadarki en büyük başarım sanırım Project Expert Gayrimenkul Danışmanlık firmasını kurarak senelerce kurumsal olarak başladığım iş hayatıma girişimci bir bayan olarak devam etme kararı vermekti.
Ne kadar güzel. Sizi en çok ne motive ediyor?
Ee, tabii ki başarı ve müşterilerimin mutluluklarına ortak olmak, kazan kazan, yani onların da kazandığı, bizim de kazandığımız karşılıklı başarıyla sonuçlanan işlere imza atmak.
Evet. İşinizde hedeflemiş olduğunuz bir nokta vardır mutlaka.
Tabii ki e, hepimizin hedefleri var.
Nedir?
Project Expert danışmanlığın da hedefleri var. E, biz de bu sahip olduğumuz e, danışmanlık ofisi kültürünü e, çeşitli bölgelere yayarak zincir bir e, franchise markası haline gelmek istiyoruz.
Son olarak sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Ben de ünlü bir Amerikan deyişiyle kapanışı yapmak istiyorum. Her bireyin iyi bir avukatı, iyi bir doktoru ve iyi bir emlakçısı olması lazım. Çünkü gayrimenkul yatırımı tahmin edemeyeceğiniz pek çok problemi içinde barındırabilen bir yatırım ve hayatınızın en büyük yatırımı. Nasıl ki bir araba alırken muayeneden geçirmeden almayı tercih etmiyoruz. Yatırımlarınızda da uzman birine danışarak adımınızı atın. Proje geliştiricilere de sesleniyorum. E, satış her şeyin başında, yani projenin başında başlıyor. Tüm süreçte proje geliştirmeden sonuna kadar e, mutlaka profesyonel birinden destek alın. Sadece hayale dayalı projeler olmasın sonucumuz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, Proje Expert Danışmanlık'tan Sayın Emel Akbaş İDİKUT konuğumuz oldu. Hoşça kalın.